Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 4. sınıf sosyal bilgiler dersinde 1. ünite de arkadaşlar birey ve toplumda herkesin bir kimliği var konusunu işleyeceğiz. Hadi isterseniz başlayalım. Her vatandaşa doğumu ile birlikte verilen ve yaşamı boyunca kullandığı resmi kimlik belgesine nüfus cüzdanı denir arkadaşlar. Resmi kimlik belgesinin kısaltılmışı yani nüfus cüzdanıdır o anlamda. Nüfus cüzdanlarına başka ehliyet, pasaport, öğrenci belgesi, personel kimlik kartı gibi kimlikler de vardır. Arkadaşlarım bunda yani fotoğrafımız, ismimiz, soy ismimiz onlar olduğu için yani kimlik gibi olabiliyor arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz eski kimlik kartları. Bunu arkadaşlar erkekler kullanıyor mavi olduğu için. Bunu ise kadınlar kullanıyor turuncu olduğu için. Bu ise yeni kimlik kartı arkadaşlar. Bu ise turkuaz renk. Az renk arkadaşlar. Bunu yani başka tarzı yok. Bunu kadınlar ve erkekler tek başına kullanabiliyorlar arkadaşlar. Şimdi buraya geçtik arkadaşlar. Eski kimlik kartlarında ön yüzünde seri no, TC kimlik no, ad, soyad, baba adı, ana adı, doğum tarihi, fotoğraf ve Türk bayrağı vardır arkadaşlar. Arka yüzünde ise medeni hali, dini, kan grubu, il, ilçe, mahalle, köy, cilt no, aile sıra no ve sıra no vardır arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz gibi en eski ilk TC kimliğimizdir. Bu ise Atatürk'ün TC kimliğidir. Nüfus cüzdanıdır arkadaşlar. Özür dilerim, yanlış söyledim. Bu da ise Atatürk'ün TC kimliği nüfus cüzdanıdır. Hemen buraya okuyoruz. Eski kimliklerde erkek ve bayanların kimlikleri, renkleri farklıdır. Erkeklerinki mavi, kadınlarınki ise turuncudur arkadaşlar. Başkalarının kimlik bilgileri ile kesinlikle farklı olan bölümler TC kimlik no ve fotoğrafımızdır arkadaşlar. Herkesin yani yüzü farklı olduğu için fotoğrafımız da farklıdır. Yeni kimlik kartlarında yeni çıkan kanunlarda birlikte nüfus cüzdanının değişmiştir. Nüfus cüzdanları değişmiştir. Yeni adı Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı olmuştur. Yeni kimlik kartlarında ön yüzünde TC kimlik no, soyad, ad, doğum tarihi, cinsiyet, seri no, uyruğu, imza, son geçerlilik tarihi ve fotoğrafımız vardır. Arka yüzünde ise ana adı, baba adı, veren makam ve cip yonga vardır. Cip yonganın içinde ise fotoğraf, parmak izi, parmak damar izi, Nüfusa kayıt olduğu il, ilçe, mahalle, köy, citno, aileno ve sırano vardır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada yeni kimlik kartına örnek bir kartımız var arkadaşlar. Burada böyle tüm her şeyi yazıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Burada da cipimiz var arkadaşlar. Şimdi yeni kimlik kartlarında boyut küçülmüştür. Cinsiyete göre renk ayrımı kaldırılmıştır. Rengi turkuaz olmuştur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, siz de bilmediğiniz başka konular varsa onları da bana yorumlarda yazarsınız arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Kanalıma, videoma abone olmayı, beğenme butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın, hoşçakalın. Bye.